Birinci sorumuz arkadaşlar, bir sayının üç eksiğinin dörtte biri aynı sayının üçte birinden iki fazladır diyor. Yapmamız gereken verilen ifadeyi yerine yazmak, denklem oluşturmak. Bir sayı diyor, bilmiyoruz. Hemen x yazıyoruz arkadaşlar. Bir sayının üç eksiği, üç eksiğini yazdım. Bunun dörtte birini istiyor. Dörtte biri dediği bir bölü dördü arkadaşlar. Bunu istediği zaman çarpacaksınız. Aynı sayının üçte birinden iki fazladır. Yani bu aynı sayının üçte birinden iki fazladır. Yani iki fazlasına eşittir. Şimdi yapmamız gereken burayı düzenlemek arkadaşlar. bir bölü dördü x ile çarpıyorum. X bölü dört. Eksi üç ile çarpıyorum. üç bölü dört eşittir. X bölü üç artı iki arkadaşlar. X bölü üçü diğer tarafa alırsak, eksi üç bölü dördü diğer tarafa alırsak, x bölü dört eksi x bölü üç eşittir. Diğer tarafta iki kalmıştı. Eksi üç bölü dört geldi. Artı üç bölü dört arkadaşlar. Buranın paydalarını eşitliyorum. üçe dört. üç ile çarpsam üç x eksi dört x bölü on iki arkadaşlar eşittir. dört kere iki sekiz, üç daha on bir bölü dört arkadaşlar. Şimdi burada üç x eksi dört x'ten eksi x eşittir on bir bölü dört arkadaşlar. Bunun paydasında on iki vardı. on ikiyi diğer tarafa atarsak eşitliğin bu tarafında bölme olduğu için diğer tarafında çarpma olacaktır. on iki ile dört sadeleşir. üç kalacak arkadaşlar. X eşittir otuz üç eksi x eşittir. Eksi x eşittir otuz üç ise x eşittir ne olacak arkadaşlar? Tabii ki eksi otuz üç. Cevap Adana. Ali parasının üç bölü beş ile bir kitap aldıktan sonra kalan parasının bir bölü dördünün on lira fazlasına da bir kalem alıyor. Geriye yirmi lirası kaldığına göre kitabın fiyatı kaç liradır diyor. Şimdi arkadaşlar burada üç bölü beş ile bir bölü dört, payda da dörde beş var. O zaman Ali'nin parasını dörde ve beşe bölünebilecek bir sayı. Yani ne alalım? on iki, yirmi, yirmi x alalım. Şimdi burada yapmamız gereken olay basit. üç bölü beşini bulmak. üç bölü beşini alırsak yirmi x'in yirmi x çarpı üç bölü beş dört gelecek. on iki x. on iki x ile kitap alıyor arkadaşlar. Şimdi kalan parası diyor. on iki x ile kitap aldı. sekiz x'i kalacak. Bunun da bir bölü dördü ne yapacak? iki x yapacak. on lira fazlasına da bir kalem alıyor. Yani kalemi kaç liraya almış oluyor? iki x artı on liraya almış oluyor. Geriye kalanı bulmak için ne yapacağız? Tüm para yirmi x'ti arkadaşlar. Eksi harcadığı para on iki x kitaba vermişti. iki x artı on lirayı da neye vermişti? Kaleme vermişti. Bunu çıkardığımda ne kalıyor? yirmi lira kalıyor. Şimdi on iki x, on dört x, yirmi x eksi on dört x'ten ne gelecek? altı x eksi on gelecek arkadaşlar. Eşittir yirmi. Ben eksi onu diğer tarafa atarsam altı x eşittir otuzdan. Buradan x eşittir arkadaşlar beştir. Şimdi kitabın fiyatını istiyor. Kitap on iki x olduğuna göre on iki çarpı beşten de ne gelecek? altmış lira gelecek. Bir telin ucundan bir bölü sekizi kadar parça kesildiğinde telin orta noktası eski durumundan on altı santim kayıyor. Bu telin ilk uzunluğu kaç santimdir? Arkadaşlar bunu not edin. Bir telin ucundan ne kadar kesiyorsanız yarısı kadar kayacaktır. Orta nokta yarısı kadar kayacak. Şimdi telin uzunluğu on altı x olsun arkadaşlar. Ben bu on altı x'in bir bölü sekizi kadar keseceğim. Kestiğim zaman ne gelecek buradan? Hemen iki x mi geliyor? iki x kesildiği zaman iki x kesilirse arkadaşlar orta nokta bunun yarısı kadar kayar. Yani x santimetre kayar arkadaşlar. Şimdi ne kaymış? on altı santim. Demek ki x eşittir on altı arkadaşlar. O zaman on altı çarpı on altıdan ne olacak? on altı ile on altıyı çarparsanız sonu altılı bir şey gelecek. Cevap bol arkadaşlar. iki yüz elli altı. Dördüncü sorumuz basit bir soru arkadaşlar. Su dolu bir varil yüz on altı kilogramdır. Suyun bir bölü altısı boşaltıldığında varil yüz kilogram gelmektedir. Boş varilin ağırlığı kaç? Burada yapacağımız olay basit arkadaşlar. Bir varil alalım. Şimdi su dolu bir varil. Varilin ağırlığı V kilogram olsun. Suyun bir bölü altısı boşaltıldığında içindeki tam dolu hali tabi. Şurası tam dolu. Tam dolu hali su tam dolu olduğunda ne olsun? altı x olsun arkadaşlar. Su artı varilin ağırlığı yani altı x artı varil eşittir yüz on altı kilogram arkadaşlar. Suyun bir bölü altısı boşaltılırsa altı x'in bir bölü altısı ne yapacak? X boşaltılırsa arkadaşlar geriye ne kalacak? beş x kalacak. Varille beş x suyun toplam ağırlığı yüz kilogram arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyor? Boş varili istiyor. Şuradan herhangi birisini bulabiliriz. X'i bulalım. Eksiyle çarparsam burayı eksi, eksi, eksi. Buradan x gelecek. X eşittir on altı arkadaşlar. Şimdi x'i buldum on altı. Herhangi bir yerde yerine yazıp v'yi bulacağım. Çünkü benden boş varili istiyor. V artı beş x beş çarpı on altıdan seksen gelecek arkadaşlar. Eşittir yüz olacak. O zaman boş varilimizin ağırlığı yirmi olacaktır.
Bir kimse parasının iki bölü üçü ile üç kilogram elma aldıktan sonra kalan parasının iki bölü üçü ile iki kilogram portakal alıyor. Bu alışveriş sonunda artan parasıyla kaç kilogram daha elma alabilir? Şimdi arkadaşlar kesirli ifadelerde ne yapıyorduk? Hemen paydalara bakıyoruz. üç, üç. O keki ne alalım? Hemen dokuz x alalım. Bir kimsenin parası dokuz x. iki bölü üçünü bulalım hemen. Çarptığımızda ne gelecek? üç, üç çarpı ikiden altı x. Yani altı x ile üç kilogram ne yapıyor? Elma alıyor arkadaşlar. üç kilogram elma aldığına göre altı x ile o zaman ne olacak? iki x ile bir kilogram elma. iki x ile ne olacak? Burada dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kalan parasının iki bölü üçü. Şimdi altı x ile elma aldı. dokuz x vardı elinde. Geriye kalan üç x'tir arkadaşlar. Bunun iki bölü üçünü bulalım. iki x gelecek. iki x ile ne yapmıştır? iki kilogram, hemen yazalım. iki kilogram portakal almıştır. Buna port diyelim. Şimdi alışverişin sonunda artan parası iki x portakal, altı x elma aldı, sekiz x. Geriye ne kadar kalıyor arkadaşlar? X lirası kalıyor. Kaç kilogram daha elma alabilir? Burada bulmuştuk. iki x ile bir kilo elma aldığına göre x ile yarım kilo, yani bir bölü iki kilogram alacaktır. Bir bidonun üç bölü yedisi dolu iken yüz altmış kilogram diyor. bir bölü yedisi dolu iken yüz otuz kilogramdır. Buna göre boş bidonun ağırlığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir bidonumuz var. yediye böldüğümüze dikkat edin arkadaşlar. Bidonun ağırlığı B olsun. İçindeki suyun miktarı ne olsun arkadaşlar? Tam dolu olursa eğer hacmi yedi x olsun. Şimdi üç bölü yedisi dolu iken hemen yedi x çarpı üç bölü yediden ne gelecek? üç x. İçinde üç x su varken şurasını bidon almıştık. Bidon artı üç x eşittir yüz altmış arkadaşlar. Aynı şekilde bir bölü yedisi dolu iken yedi x'in bir bölü yedisi ne yapacaktır arkadaşlar? X yapacaktır. Bidon artı x eşittir. Ne geliyor arkadaşlar? yüz otuz. Taraf tarafa çıkarırsak buradan B'ler gidecek. Eksiyle çarpıyoruz önce. B'ler gider, üç x'ten x çıktı. iki x eşittir otuz. E buradan x ne gelecek arkadaşlar? on beş gelecek. Herhangi bir yerde yerine yazalım. Burada b artı x yüz otuzdu. B artı x yerine ben on beş yazıyorum. yüz otuz. on beşi diğer tarafa atsak yüz otuzdan on beş çıkarsa arkadaşlar ne kalacak? yüz on beş kalacak.
Ali ve Beyhan'ın gündelikleri oranı iki bölü üçtür diyor. Beyhan Ali'den beş gün eksik çalıştığı halde aldıkları ücretler eşit olduğuna göre Beyhan kaç gün çalışmıştır? Şimdi bir Ali diyelim, bir de Beyhan diyelim. Aldıkları ücret iki K'ya üç K olsun. iki K lira, üç K lira. Şimdi Ali'den beş gün eksik çalışmış Beyhan. O zaman Ali x gün çalışmış ise ne olacak? Beyhan x eksi beş gün çalışmış olacak arkadaşlar. Aldığı ücreti bulmak için ne yapacağız? Gün çarpı günlük yevmiyesi. iki çarpı K, iki çarpı iki K çarpı x, iki K x eşittir. üç K'yı da x eksi beş ile çarpacağım. üç K çarpı x, üç K x, üç K çarpı eksi beşten eksi on beş K arkadaşlar. Şimdi üç K eksi diğer tarafa atarsam eksi üç x K olarak gelecek. Buradan eksi K x kalacak. Eksi üç K x artı iki K x eksi K x kalıyor arkadaşlar. Eşittir. Eksi on beş K. Şimdi her iki taraf eksi olduğu için eksiyle çarparsam artı, K'ya bölersek x eşittir on beş gelecek. Ama bana Beyhan kaç gündür çalışmış diyor. on beş eksi beşten on gelecek arkadaşlar. A sınıfından B sınıfına on öğrenci geçerse B sınıfındaki öğrenci sayısı bir bölü üç oranında artıyor ve iki sınıftaki öğrenci sayıları eşit oluyor. Bu iki sınıfta öğrenci sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar A olsun, B olsun. Şimdi ben buraya Y diyeyim. B'ye de X demeyin arkadaşlar. Neden? Çünkü bir bölü üç oranında artıyor diyor. Bunun bir bölü üçünü bulmak için, rahat bulabilmek için üç x diyeyim. Şimdi A sınıfından B sınıfına on kişi geçerse A'da ne kalacak? Y eksi on. B'de üç x artı on olacak arkadaşlar. Şimdi diyor ki bir bölü üç oranında artıyor. Yani üç x artı on, aslında on kişi artıyor ama üç x'in bir bölü üçü ne yapacak? üç x'in bir bölü üçü. Ne gelecek buradan? üçler sadeleşecek. X gelecek. X artması demek buranın dört x olması demek arkadaşlar. üç x'i diğer tarafa atarsanız x eşittir on gelecek arkadaşlar. Şimdi x on olduğuna göre x on olduğuna göre burada başlangıçta otuz öğrenci vardı B'de. Son durumda arkadaşlar kırk öğrenci var. Son durumdaki öğrenci sayısı birbirine eşit olduğu için burası da kırktır. Y eksi on kırk ise Y buradan ne gelecek? elli gelecek arkadaşlar. Bu iki sınıftaki öğrenci sayılarının toplamı kaçtır diyor. Zaten elli ile otuzu toplarsanız seksen gelecektir.
otuz tanesi A lira olan kalemlerin elli tanesi iki A eksi beş yüz yirmi lira ise bir kalemin fiyatı kaç liradır? Basit bir soru arkadaşlar. Neden basit? otuz tanesi A lira. Diyelim otuz tanesi altmış lira olsaydı. Ne yapacaktık? altmışı otuza bölecektik. Bir tanesinin fiyatını bulacaktık. Aynı mantık, otuz tanesi A liraysa bir tanesi A bölü ne gelecek arkadaşlar? otuz olacak. Şimdi elli tanesi aynı mantıkla iki A eksi beş yüz yirmi ise iki A eksi beş yüz yirmi lirayı ne yapacağız? elliye bölersek buradan bir tanesini bulmuş olacağız. E bir tanesinde fiyatlar aynı olmuş olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yapmadan önce paydalar arasında sadeleştirme yapabiliriz arkadaşlar. Sıfırları götürün. Şimdi içler dışlar çarpımı beş çarpı A beş A. Ondan sonra üç çarpı iki A ne olacak? altı A eksi üç çarpı beş yüz yirmi arkadaşlar. Buradan ne gelecek? üç kere beş yüz yirmi, üç kere sıfır sıfır, üç kere iki altı, üç kere beş on beş gelecek arkadaşlar. Buradan altı A'yı diğer tarafa atarsak A eşittir eksi A eşittir eksi bin beş yüz altmış arkadaşlar. Eksiler gider, artı olur. Benden bir kalemin fiyatını istiyor. Yani A bölü otuzu bulalım arkadaşlar. bin beş yüz altmış bölü otuz arkadaşlar. Bunlar gitti. Geriye ne kalacak? yüz elli altı bölü üç. yüz elli altıyı da üçe bölerseniz elli iki gelmiş olacak arkadaşlar. yetmiş kişilik bir bilet kuyruğunda Ozan baştan otuzuncudur. Barış ile Ozan'ın arasında on kişi olup Barış bilet gişesine daha yakındır. Buna göre Barış bilet kuyruğundan sondan kaçıncıdır? Şimdi arkadaşlar önce bir bilet kuyruğu çizelim. Buraya bir gişe yapalım. Yani baş olsun. Burası son olsun arkadaşlar. Kime vermişti bu? Ozan baştan otuzuncu. Şurada Ozan'ı yazdık. Baştan otuzuncu olduğu için sonrasında kendisi dahil değil arkadaşlar. Sonrasında kaç kişi olacaktır? kırk kişi vardır arkadaşlar. Bunu nereden çıkarıyoruz? yetmiş kişilik bir kuyruk. Şimdi diğer tarafta neyi vermişti? Barış ile Ozan arasında on kişi olup Barış gişeye daha yakın. Barış başlangıç noktasına daha yakın ve arada arkadaşlar kendileri dahil değil on kişi var. Şimdi on kişi var burada. Ne diyor bize? Barış bilet kuyruğundan sondan kaçıncıdır? Şimdi baş tarafı boş verin arkadaşlar. Kendisi burada. Arada on kişi var. Burada Ozan da dahil, Ozan da dahil sonuna kadar kaç kişi vardır? kırk bir kişi var arkadaşlar. kırk bir, arada da bir on kişi var. Toplasanız elli bir kişi var. Başın arkasında elli bir kişi var. Şimdi siz sondan saymaya başladınız. elli bir kişi geldiniz. elli ikinci ne olacaktır arkadaşlar? Barış olacaktır. Cevap Denizli. A sınıfındaki öğrencilerin sayısının dört katı B sınıfındaki öğrencilerin sayısının beş katına eşittir arkadaşlar. A sınıfından dokuz öğrenci B sınıfına geçerse B sınıfındaki öğrenci sayısı A sınıfındaki öğrenci sayısından dokuz fazla oluyor. A sınıfında kaç öğrenci var? Şimdi önce verilenleri bir yerine yazalım. A sınıfı diyelim. B sınıfı diyelim arkadaşlar. X tane öğrenci olsun, Y tane öğrencim olsun. Şimdi bana ne diyor? A'daki öğrencilerin dört katı. Yani dört x B'deki öğrencilerin beş katına eşittir. Eşittir beş y arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Sayıları çaprazlıyoruz. Ben x'e beş k dersem y'de ne olacak buradan? dört k olacak arkadaşlar. Y yerine dört k yazıyorum. X yerine de ne yapacağım? beş k yazacağım. Şimdi dediği diğer olaya dikkat edin. A'dan dokuz öğrenci B'ye geçerse beş K'dan dokuz öğrenciyi çıkarıyorum. Son durumda B'de dört K artı dokuz öğrenci var. Diyor ki B sınıfındaki öğrenci sayısı A sınıfındaki öğrenci sayısından dokuz fazla. Yani son durumdaki B sınıfında dört K artı dokuz var. Ben bunlardan dokuz çıkarırsam ne olacak? A sınıfındaki öğrenci sayısına eşit olacak arkadaşlar. Buradan dokuzlar gitti. dört K'yı bu tarafa, eksi dokuzu bu tarafa alırsam beş K eksi dört K'dan K gelecek. Diğer tarafa dokuz geçince artı dokuz. A sınıfında kaç öğrenci var diyor. A sınıfında başlangıçta beş K öğrenci vardı. Şimdi beş K yerine dokuz yazdığımızda beş kere dokuzdan kırk beş gelecektir arkadaşlar. Kolay bir soru arkadaşlar. üç öğrenci doksan dokuz dosya kağıdını şöyle paylaşıyor. Birinci ikinciden altı katından on iki eksik. Üçüncü birinciden altı fazla. Birinci öğrenci kaç dosya kağıdı almıştır diyor. Şimdi arkadaşlar birinci ikinciye bağlı, üçüncü ise birinciye bağlı. O zaman benim çıkış noktam ikinci olacak. Ben ikinciye x tane kağıt almış dersem birinci bunun altı katından on iki eksik. altı x eksi buradan on iki gelecek. Üçüncü de ne yapmış? Birinciden altı fazla alıyor. altı x eksi on ikiye altı eklesem artı altıdan ne gelecek? Eksi altı gelecek arkadaşlar. Şimdi üç öğrencinin toplamda aldığı dosya kağıdı sayısı doksan dokuz.
Burada toplarsak arkadaşlar altı x, yedi x, altı x daha on üç x, eksi on iki eksi altıdan eksi on sekiz eşittir doksan dokuz arkadaşlar. Eksi on sekizi diğer tarafa atarsam on üç x eşittir yüz on yedi. Her tarafı on üçe bölersek arkadaşlar ne gelecek? dokuz gelecek. Bir önce öğrenci kaç dosya almıştır diyor. altı çarpı dokuzdan elli dört eksi on iki arkadaşlar. Onu da çıkarırsak kırk iki gelecektir. Bir sınavda dört yanlış bir doğruyu götürmekte yüz yetmiş beş sorunun sorulduğu bir sınavda öğrenci altı bölü yedisini cevaplamış. yüz yirmi net olduğuna göre bu öğrenci kaç soruyu doğru yanıtlamış? Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda kesinlikle size şıklardan gitmenizi tavsiye ediyorum. Nasıl gideceksiniz? Önce şunu belirleyelim. yüz yetmiş beş soru sorulmuş. altı bölü yedisi ne yapıyor? Önce onu bulalım. yüz yetmiş beş çarpı altı bölü yediden yediye bölersek yirmi beş, altı ile çarparsak yüz elli soru. Şimdi yüz elli tane cevaplamış arkadaşlar. yüz elli cevaplamış. yüz yirmi neti kalmış. Kaç tane doğru yaptığını soruyor. Şimdi bir kere net sayısı yüz yirmi, yani tam sayı olduğu için yanlış sayısı da dördün katı olmak zorunda. Şimdi yüz kırk doğrusu varsa on tane yanlışı vardır. on dördün katı değildir. Adana değildir bir kere. yüz otuz doğrusu varsa yirmi yanlış kalıyor olabilir. yüz elli, yüz yirmi sekiz doğrusu varsa geriye ne kalıyor arkadaşlar? yirmi, otuz, pardon yirmi iki kalıyor. Şimdi yirmi iki yanlışı dördün katı olmadığı için çiziyoruz. yüz yirmi altı, yirmi dört yanlış olabilir. Buradan da yirmi iki, pardon yirmi altı geliyor, olamaz. Şimdi cevap ya Bolu ya Denizli arkadaşlar. Diyelim ki bu adam yüz yirmi altı tane doğru yaptı. yirmi dört tane de yanlış yaptı. dört yanlış bir doğruyu götürdüğü için ne olacak? yüz yirmi altıdan ne olacak? yirmi dördü dörde bölersek altı tane yan, doğruyu götürecek. altı doğruyu çıkardığımızda geriye yüz yirmi kalıyor arkadaşlar. yüz yirmi kaldığına göre zaten bizden bunu istiyor. Cevap Denizli. Basit soru tipidir arkadaşlar. iki kilo elma, üç kilo armut, bir kilo limon kırk üç lira. Ne demiş? dört kilo elma, bir kilo armut, iki kilo limon kırk altı lira olduğuna göre bir kilo armut kaç liradır? Şimdi ben buraya iki elma diyeyim. Artı üç armut diyeyim. Artı bir kilo limon. Yani bir limon diyelim. Ne? Eşittir kırk üç arkadaşlar. Aynı şekilde alttaki dört kilo elma, dört elma, bir kilo armut, bir armut, Artı iki kilogram limon. iki L arkadaşlar eşittir kırk altı lira. Bizden armutu istiyor. Armut istediğine göre şunları yok etmem lazım. Ben burayı iki ile çarparsam arkadaşlar iki, dört elma ne yapacak? iki limon. Yukarıyı da eksiyle çarparsam buradan işimizi halletmiş olacağız. Şuradan dört elma olacak. iki kere üç altı armut. iki kere bir iki limon olmuş olacak. iki kere kırk üç. Bunun yerine ne yapacağız? seksen altı olacak arkadaşlar. Şimdi taraf tarafa topladığımızda bunlar gidecek. Limonlar gidecek. altı armuttan bir armut çıktı. beş armut arkadaşlar. Eşittir. seksen altıdan kırk altı çıktı. kırk kalacak. Buradan bir armut eşittir. sekiz gelecek arkadaşlar. Evet, basit bir soruyla bitirelim arkadaşlar. doksan sekiz santimetre uzunluğunda bir parça telin ucundan bir miktar kesildiğinde telin orta noktası eski duruma göre on santim kayıyor. Telin kesilen kısmın telin ilk uzunluğuna oranı kaçtır? Biz ne dedik arkadaşlar? Ne kadar kesiliyorsa yarısı kayar arkadaşlar. Yani iki x kesilmiş ise x kayar. Orta nokta x kayıyor. Yani on santim kaymış. O zaman x on ise kesilen kısım ne olacak? iki çarpı ondan yirmi. Telin ilk uzunluğuna oranı diyor. Hemen yapalım. yirmi bölü doksan sekiz. iki ile sadeleştirirsek on bölü kırk dokuz gelecektir.